Şimdi arkadaşlar motorumuzun yanık diye gelen bir motor. yüzde doksan yanık olabilir, olmayabilir de. Şu an bir şoklamayla bunun bir ölçüsünü yapalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Kablonun birini aşağı taktık, birini yukarı. Karşı taraf boş. Bu şekilde şimdi fişe taktığımızda şu ikisini birbirini birleştirdiğimizde şoklama olması gerekiyor. Şu anda bir bekleyelim. Getirdim mi? Onu da takalım hemen. Evet, şu an amper sıfırda. Şu an fişi bir tak bakalım. Direkt skor attı. Tamam, bırak. Bu kısa devre, motor kısa devre abi. Motor kısa devre. Aynen. Motorumuz kısa devre arkadaşlar. Direkt skor attırdı çünkü. Yani da hava basacağız. Gövde kaçak var mı yok mu bunu nasıl bileceğiz? Bunun içine havaya basacağız. Bar yükselsin. Yana kadar hava düşmüyorsa buna kaçak yok. Eğer düşüyorsa kaçak var. Bu motorla uğraşılmaz. Boş boşuna motor masrafını etmeye gerek yok. Derin olunca zaten sıkıntı. Dolap temiz dolap ama şu an biz buna hava, sivop takalım. Havayı basalım. Bir yirmi saat falan bekletelim. Ne kadar düşüyor düşmüyor. Eğer gaz kaçağı varsa masraf etmeyeceğiz. Gaz kaçağı yoksa buraya bir tane motor takabiliriz.